Hadi bakalım, uyku zamanı. Ela beşiğine yatsın.
Raf, Ayşe, bize uyumadan önce bir hikaye okur musun?
Evet, evet. Tabii ki okurum. Hadi bakalım siz uzanın. Size bugün güvercin ile karıncanın hikayesini okuyayım. Hadi bakalım. Bir varmış bir yokmuş. Sıcak bir yaz günüymüş. Kızgın güneşin altında çok çalışıp yorulan karınca susadığını hissetmiş ve göle doğru ilerlemiş.
Oh, çok yoruldum. Ah, şu gölden biraz su içeyim. Ah, e, e, e. Bu nasıl bir karıncaymış Ayşe?
<laughs> Kanatlı bir karınca Loli'cim. Hemen gölün kıyısındaki bir yaprağın üzerine çıkmış ve eğilip biraz su içmeye çalışmış. Suya yetişmek için biraz daha eğileyim derken ters bir şekilde suya düşüvermiş.
İmdat! Yardım edin! Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Olamaz. Peki biri yardım etmiş mi? Dinleyin, devamı var. Neyse ki yakınlardaki bir ağaçtan etrafı izleyen bir güvercin onu görmüş ve hemen karıncanın yanına gitmiş.
Cik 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 cik. Sakin ol karınca. Ben sana yardım edeceğim.
Ağaçtan bir yaprak kopartıp karıncaya uzatmış. Yaprak onu karaya sürüklemiş ve karınca böylece sudan çıkmış. Sonunda güvendeymiş. Çok teşekkür ederim güvercin kardeş.
Bir gün senin de başın derde girerse ben de sana yardım ederim. Eh. Sorun değil karınca. Sen bunu kafana takma. Ben karşılık beklemeden bu iyiliği yaptım.
Güvercin havalanmış. İyilik yapmış olmanın verdiği huzur ve mutluluk ile evine dönmüş. Karınca da hayatını kurtaran bu yardımsever güvercini hiç unutmamış. <laughs> Ela uyumuş.
Vaf.
<laughs> Mışıl mışıl uyuyorlar. İyi uykular. Görüşürüz arkadaşlar.